Beşiktaşlı olmak bambaşka bir duygudur. Beşiktaşlı olmayanlar bunu bilemez, anlayamaz, duyamaz, hissedemez. Ama Beşiktaşlı olanlar bunu bilir. Beşiktaş'ın bir duruşu vardır, bir efendiliği vardır, bir saygınlığı vardır. Beşiktaşlar adaletlidir. Adaletlidirler. Adalet dağıtırlar. Zayıfın, yoksulun, fakirin, güçsüzün, haksızlığa uğrayanın, zorda kalanın yardımına koşar hemen Beşiktaşlar. Elini uzatır, gönlünü uzatır, sıcaklığını uzatır, sevgisini uzatır. Beşiktaşlı budur. Akaretlerde yürür. Dolmabahçe Sarayı'nın etrafında yürür. İnönü Stadı'na gider. Maçını seyreder. Ağaçlı yoldan yürüyerek bu maça gelir. Çoluğunu çocuğunu alır yıllarca. Her takım da saygı duyduğu bir takımdır Beşiktaş. Türk halkının da saygı duyduğu bir takımdır Beşiktaş. Dünyanın da saygı duyduğu bir takımdır Beşiktaş. Saygın bir takımdır. Emekçi bir takımdır. İşçi takımdır. Patronun da takımıdır. Halkın takımıdır. Beşiktaş her kesimin takımıdır. Sadece bir kesimin değil. Herkese kucağını açmıştır, sevgisini açmıştır. Herkes o Beşiktaş'ta toplanmıştır. Çarşıda toplanmıştır. Yürürsün. Köfteni yersin, kokoreçini yersin, balık ekmeğini yersin. Oradan vapura binip, motoruna binip Üsküdar'a geçersin. Çırağan Sarayı vardır yanmış, yanında Şeref Stadı vardır. Benim de gençlik yıllarım orada geçti. Hocam Serpil Hamdi Tüzün'dü, çok mutluydum. Oraya geldim, yanında yanmış saray vardı. Saraya giderdik. Bizim bir odamız vardı. Yanımızda da bir oda vardı. O odada A takımı vardı. Hatta hiç unutmam, hoca da o zaman Miliç'ti, Stankoviç'ti Beşiktaş'ta. Beşiktaş şampiyonluklar alırdı. O şampiyonluklar çok zorlu ve meşakkatli alırdı. Şeref Stadı'nda antrenmandan önce büyük kalaslarla, iplerle birlikte antrenman çıkmadan önce sahayı düzeltirdik. Evet, sahada gö- göl, göletler vardı, böyle göletler oluştu, göbek göbek. Fark etmiyordu bize. Sanki o saha çimdi. Sanki o saha dünyanın en güzel sahasıydı. Evet. Orada hocalarımız vardı. Yusuf, Yusuf Tunaoğlu vardı rahmetli. Belki şimdiki nesil bu isimlerin çoğunu, Davut Şahinler hala hayatta yaşamakta. Daha birçok isimler sayabilirim. Baba Hakkı gelirdi. Recep abi gelirdi. Recep Adanır gelirdi. Herkes gelirdi oraya. O Şeref Stadı'na herkes gelirdi. Gelmeyen yoktu.
Süleyman Sebalar. Biz çok mutluyduk. Çünkü orada belki görüntü olarak yokluk vardı. Belki orada müthiş bir saha yoktu. Ama orada ne vardı biliyor musunuz? Sevgi vardı. Evet. Müthiş bir sevgi vardı. O sevginin içinde büyüdük, yetiştik. Akaretlere giderdik oradan yürüyerek. Bazen dolmuş da çok nadirdir. Akaretlerde küçük Beşiktaş'ın bir binası vardı. O tahtalarda yürürken tahtalar gıcırdardı. Orada yemeğimizi yerdik. Ama çok mutluyduk. O yemek bize, şu anda söyleyeyim, milyon dolarlarla o yemeği ölçemezsiniz. Böyle bir sevgi vardı. Dostluk, kardeşlik vardı. Taraftarlık çok başka bir şeydi. Formalarımız geldiğimizde eşortmanlarımız, şortlarımız, Ahmet abimiz vardı, malzemeci, Halil abimiz vardı. Arkadaşlarımız, dostlarımız vardı. Oraya koyardık. Sabahleyin bir kısmı fareler tarafından çalınırdı, götürülürdü. Olsun. Gene mutluyduk. Evet. Ama o formayı giydiğiniz zaman, şeref stadı dahil her yerde sahaya çıktığınız zaman gönlünüzde, kalbinizde bir kartal vardı. Aklınızda da akıl ve zeka vardı. Dürüstlük vardı, cesurluk vardı. Medeniyet vardı. Halkın takımı Beşiktaş. Herkese gönül açardı, herkese gel derdi. Herkese saygısı vardı. Rakiplerine büyük saygı duyardı. Rakipleri bu saygı karşısında onlar da saygı duyardı Beşiktaş'a. Beşiktaş böyle bir kulüptür. Eğer bugün Beşiktaş Türkiye Cumhuriyeti'nde olmasın, Türkiye Cumhuriyeti olmaz. Böyle bir kulüptür. Böyle ağırlığı vardır.